Doğukan, bir inancın var mı? İnancını bize bir tanımlar mısın?
Agnostiyim ben.
Agnostik. Peki ben sana yaratıcının varlığı ve birliği ile alakalı deliller sunsam, mantıki deliller. Peki düşüncen değişir mi?
Yani illaki değişebilir.
İlla ki değişebilir. Tamam. Nasıl ki biz ilk başta o felçli adamın o fiiliyatları yapamayacağını bilip aklımızla dedik ki başka biri var, ikinci bir kişi var. Bu şekilde de aynısını dememiz gerekmez mi?
Gerekir.
Değil mi? O zaman biz akıl gözümüzle şunu görüyor muyuz? Bu kainatı kudretinde tutan, bu fiiliyatları yapan da bir zat vardır. Peki beraber bir İslamiye adı, İslamiyet'e adım atsak olmaz mı burada?
Tamam olur.
Tamam. Kelime-i şehadeti hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Beraber bir getirelim istersen, sen bir getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Maşallah. Rabbim şehadetini kabul etsin inşallah. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Gel bir sarılalım. Öncelikle hoş geldin. İsmini bir öğrenebilir miyiz?
Hoş buldum. Doğukan.
Doğukan. Doğukan, bir inancın var mı? İnancını bize bir tanımlar mısın?
Agnostiyim ben.
Agnostik. Peki neden agnostik oldun? Yani mesela daha önceden bir İslam inancına tabi miydin? Veyahut da agnostiğe seni sürükleyen nedir?
Evet, öncesinde Müslümandım. Ee, fakat varlığında yokluğunda kanıtlayabilecek bir şey olmadığı için agnostik olmayı tercih ettim.
Anladım. Agnostik olmayı tercih ettim. Peki ben sana yaratıcının varlığı ve birliği ile alakalı deliller sunsam, mantıki deliller. Peki düşüncen değişir mi?
Yani illaki değişebilir.
İlla ki değişebilir. Tamam. Şimdi mesela sana bir soru soracağım. Bir fiiliyatın gerçekleştirilebilmesi için neler gereklidir diye sana sorsam bana ne dersin?
Hareket gerekli yani.
Hareket gerekli. Yani kudret gerekli değil mi?
Evet.
Bak sıralayalım mesela, örnek veriyorum. İlim gerekli, doğru mudur? Çünkü fiiliyat gerçekleştirirken ilmin olması lazım.
Doğru.
Mesela bir tasarım yapman için, değil mi?
Doğru.
E ne dedik? Kudret dedik, ilim dedik, irade dedik. Doğru mu mesela? İradenin de olması lazım çünkü onu ben irade etmem lazım. Üçüncü, dördüncü olarak da bir de hayat sahibi olmamız lazım. Doğru mu? Değil mi?
Doğru.
Hayat sahibi olmazsak e, bizim böyle bir fiiliyatı gerçekleştiremeyiz. Şimdi bunlar bizim aklımızda. Bunu da sen de kabul ediyorsun, ben de kabul ediyorum. Olması gereken şeyler. Mesela örnek veriyorum. Sana bir örnek versem, desem ki sen bir odaya girdin. Bir odaya bir baktın ki veya bir evi geziyorsun, dolaşıyorsun. Bu evi ileriden gözlemliyorsun. Bu evin içerisinde tasdiklenmiş olarak, yani kesin olarak bildiğin felçli bir adam var. Ve bir bakıyorsun ki bu eve her geldiğinde o evde devamlı bir değişiklik var, devamlı bir temizlenme var. Hatta o adamın üzerindeki kıyafetler de devamlı değişiyor. Evde de birçok fiiliyatlar gerçekleşmiş. Ben sana desem ki ya kardeşim bu evde bu fiiliyatları yapan bu adamdır desem bana ne dersin?
Yani inanmam.
İnanmazsın değil mi? Bak şimdi, çünkü neden inanmazsın bana? Ama ben diyorum ki sana bak gözümüz bu adamı görüyor, başkasını görmüyor. Bu adam yapmıştır desem bana ne dersin? Dersin ki şunu dersin değil mi mesela? Ya senin gözün bu adamı görüyor ama görmediğin biri var. O görmediğimiz birini aklımız bize söylüyor. Ma- e, akıl gözümüzle görüyoruz biz onu. Çünkü bu adam bu fiiliyatları yapmaya kudreti yetmez. Zaten bir, evet bir tek hayat sahibi ama iradesi örnek veriyorum kısıtlı. İradeye felçli çünkü. E, ilm, ilmi noktada da tamam felçli belki biliyor ama ya kudreti yok. Bak bir tane özelliği yok biraz önce saydığımızdan mesela. Bunu demek ki başkası yapıyor deriz. Doğru mu?
Doğru.
Evet, mantık bize bunu söylüyor. Şimdi demek ki biz buradan şunu anlayabiliyor muyuz? Bizleri maddesel gözümüz yanıltabilir ama akıl gözümüz yanıltmaz. Doğru mu?
Doğru.
Değil mi? Şimdi ben bakıyorum ki kainattaki fiiliyatlara bakıyorum, tamam mı? Birçok sayamayacağımız kadar fiiliyat var ki senin vücudunda dahi saniyeler içerisinde trilyonlarca fiiliyat gerçekleşiyor. E şimdi ben örnek veriyorum, bu fiiliyatları en küçük yapı taşına kadar inelim. Nedir? Atomlardır, doğru mudur? Kainattaki en küçük. Hatta onun da içine ise kuarklara girmiş oluruz. Neyse, atomlar diyelim biz. Şimdi ben bakıyorum ki biraz önce sen de ben de şeyi kabul ettik. Bir fiiliyatın gerçekleştirilebilmesi için ilim, irade, kudret ve hayat sahibi olmamız lazım. E şimdi kainattaki fiiliyatları atomlar gerçekleştiriyor değil mi? Yani en küçük yapı taşı atomlar. E ben o zaman şu aklıma gelmez mi? E bilim dünyası bize diyor ki atomların içerisinde ne ilim var, ne irade var, ne kudret var, ne de hayat sahibi. Biraz önce kabul ettiğimize göre o zaman şunu diyebilir miyiz? Bu atomlarda bu özellikler yoksa ancak bu atomları böyle hareket ettiren, bu özelliklere sahip olan bir zat vardır. Nasıl ki biz ilk başta o felçli adamın o fiiliyatları yapamayacağını bilip aklımızla dedik ki başka biri var, ikinci bir kişi var dedik. Bu şekilde de aynısını dememiz gerekmez mi?
Gerekir.
Değil mi? O zaman biz akıl gözümüzle şunu görüyor muyuz? Bu kainatı e, kudretinde tutan, bu fiiliyatları yapan da bir zat vardır. Bu bir yaratıcı vardır. Bu olması gereklidir. Eğer ki yok dersek biraz önce felçli adamın da o fiiliyatları yaptığını kabul etmemiz lazım. Doğru mu? O zaman biz diyor muyuz?
Doğru.
Evet, kainatta bir yaratıcı vardır. Mantıklı mıdır yani bu?
Ya kısmen mantıklıdır.
Değil mi?
Çünkü felçli adamın kıyafetleri değişiyor. Tamam, yeryüzünde de değişen şeyler var.
Evet. Tabii ki. Şimdi mesela senin vücudunda bile şu an saniyeler içerisinde binlerce fiiliyat oluşuyor.
Tabii ama görmediğim şeye inanmam ben.
Hı. Ama biraz önceki felçli adamı yardım eden kişiyi de görmemiştik. Ama ona inandın, varlığına.
Tamam.
Aynı şekilde demek ki bir şeyi görmemen yokluğuna delil olamaz. Yani o adamın işlerini yapanı görmemen yokluğuna delil olmadığı gibi ki sen inandın ilk başta, kabul ettin. Aynı şekilde kainatı tasarrufunda tutan zatı da görmemen yokluğuna delil değildir.
Zaten kesinlikle yok demez agnostisizm.
Anladım.
Olabilirler, olmayabilirler.
Anladım. Ama şimdi olmayabilir. Mesela benim ortaya sunduğum delili çürütmüyorsa herhangi karşımdaki insan o delili kabul etmesi gerekir. Sen mesela örnek veriyorum bana kendi inancınla alakalı, kendi düşüncen, felsefenle alakalı bir şey söylediğinde ben bunu çürütmüyorsam ve çürütemiyorsam bir şekilde seninkini kabul etmem gerekiyor. Aynı şekilde şimdi ben sana biraz önce söyledim ki yarısını da kabul ettin. İlk baştaki mantığı kabul ettiğinden yola çıkarak söyledim. Eğer ilk baştaki mantığı kabul etmeseydin tamam o zaman farklı. Farklı bir şekilde konuşurduk ama şimdi bir bakıyoruz ki kabul ettin. Ya ondan sonrasını da kabul etmemiz lazım. Eğer çürütebilirsen yani bunu olamaz diye bir şey söyleyemezsin. Yani çürütmen gerekiyor. E, çürütme gibi bir şey var mı? Ama e, çürütseydin zaten ilk baştakini kabul etmemen gerekiyordu.
Evet öyleydi.
Doğru mu? O zaman biz diyebilir miyiz ki bir yaratıcı vardır mantıken?
Ya ben e, fikrimi değiştirmem bu konuyla alakalı.
Neden?
Çünkü kendi kafam yani kendimde hala kabul ettiremediğim şeyler var.
Mesela,
Bilmiyorum. Mesela Kur'an'la ilgili girecek olursam bana bir kağıt kalem verseler ben de yazabilirim Kur'an'ı. Hani kesinlikle kanıtlayıcı bir tarafı yok.
mesela, hı.
Hani indirilişini görmedim ben.
Mesela ne gibi? Anladım. Şimdi bir şeyin indirilişini görmemen onun yokluğuna delil olamaz ki.
Yokluğuna delil olamaz. Ama nereden geldiğini de belli etmez.
Anladım. Ben nereden geldiğini ve nasıl bir kitap olduğunu ancak onun içerisindeki mucizevilikten anlayabilirim. Şimdi biz bakıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in içerisinde birçok mucizevi yönü var. Yani belagatındaki mucizelikten tutalım, gaybi mucizelerinden. Her noktada bir beşerin yazamayacağını, hiçbir şekilde bu, bir beşerin buradaki sözleri söyleyemeyeceğinin delillerinden ben anlayabilirim ki Kur'an-ı Kerim bir beşerin kitabı değildir ancak bir yaratıcının kitabıdır. Bununla alakalı mesela sana birkaç tane örnek verebilirim. Örnek veriyorum. Ayet-i Kerime'de diyor ki biz diyor insanı anne karnında üç karanlık evrede diyor yarattık. Şimdi biz bakıyoruz ki bilim dünyası daha ultrason cihazları olmasına rağmen bu olayı daha yeni keşfediyor. Ama ve aynı şekilde diyor ki üç karanlık evrede anne rahminde insanın oluşumu var. Şimdi bana bu olayı nasıl açıklayabilirsin? Bilimin beyisinin olmadığı bir zamanda, çölün ortasında okuma yazma olmayan bir zatın bu bilgiyi nasıl bize aktarabilmesi lazım?
Ee, ama dediğim gibi e, hani nasıl geldiğini de bilmiyoruz, ne zaman geldiğini de bilmiyoruz. Çölün ortasında ya da yıllar bin yıllar önce çıktığını da nereden bilebiliriz ki?
Heh, bunun da mesela delili müzelerde, birçok okullarda bunun delilinden görebiliriz. Mesela örnek veriyorum, İngil- İngiltere'nin Birmingham Üniversitesi'nde yakın zamanlarda bir kitap keşfediliyor. Ve bakıyorlar ki bu kitap işte çok eski bir kitaba benzeniliyor deniliyor ve karbon on dört testi yapılmasını isteniyor. Daha sonra karbon on dört testi yapıldığı zaman o kitabın bin üç yüz yetmiş yıllık önce yazıldığını ve kitabın içerisinde de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin olduğu görünüyor. Yani bin üç yüz yıllık bir Kur'an-ı Kerim olduğu ortaya çıkıyor. Veyahut da bu Topkapı Müzesi'ne de gidersen aynı şekilde bin üç yüz yıllık Kur'an-ı Kerim'in olduğu sergileniyor. Ve bugünkü Kur'an-ı Kerim'le aynı şekilde karşılaştırma yaptığımız zaman içerisinde en ufak bir farklılık olmadığını görüyoruz. Hatta örnek veriyorum işte e, dünyanın farklı noktalarında da aynı şekilde Aynı şekilde farklı Kur'an-ı Kerimlerin, yani bin üç yüz yıllık Kur'an-ı Kerimlerin olduğu gözüküyor. Ve bu biz buradan anlıyoruz ki evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından bugüne kadar Kur'an-ı Kerim aynı şekilde gelmiştir, muhafaza edilmiştir. Sadece günümüzdeki basılan Kur'an-ı Kerimler değildir, yani yoktur ve birçok eski eserler de mevcuttur. Biz burada anlıyoruz ki senin dediğin soruna cevap geliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in yeni değil de o zamanlardan bu zamanlara kadar gelinen ve muhafaza edilen bir kitap olduğunu biz görebiliyoruz. Bunun için ne diyorsun mesela?
Buna diyecek bir şeyim yok.
Yok değil mi? Peki başka var mı aklında? Hani şimdi teker teker cevaplayalım sorularını. Başka varsa yani e, seni İslami noktada aklına kuşkuya getiren mesela başka ne soru var?
Peki neden İslam doğru din?
Şimdi peki neden İslam doğru değil mi? Mesela İslamiyet'ten önce gelen dinler de doğru dindi. Ama diğer gelen dinlerden, e, diğer, diğer gelen dinlerin belli kavimlere, belli örnek veriyorum kıtalara, coğrafyalara gelmişlerdir öbür dinler. Çünkü orada gelen e, o diğer dinler o zamanın insanına hitap eden, o kavme hitap eden dinlerdir. Ama Kur'an-ı Kerim, yani İslam dini öyle bir din ki bütün insanlara kıyamete kadar yetecek bir dinden. Yani bunu neden anlamında söylüyorum? Örnek veriyorum. İslam dini gelene kadar diğer coğrafyadaki insanlar e, belli seviyeleri bir değildi. Mesela diyelim ki belli kıtadaki insanlar üniversite seviyesindeydi, belli coğrafyadaki insanlar ilkokul seviyesindeydi. Gelen diğer peygamberler o bütün insanların seviyesini birbirlerine yakınlaştırmakla beraber hepsini tek bir muallimden, tek bir öğretmenden tebliğ alabilecek seviyeye getirmesiydi. Yani diğer peygamberlerin de üç tane ana esas üzerine geliyorlar. Üç tane ortak özellikleri var. Ee, Üç tebliğ üzerine geliyorlar. Birincisi tevhid, ikincisi haşir, üçüncüsü de o zamanki kavimlerin işte e, revanşta olduğu günahlarını düzeltmek. Yani iki bahsettiğimiz inanç olayına, yani tevhid inancı, yani bir yaratıcının varlığı ve birliği inancını ve haşir inancı hepsinde ortaktı. Ve bunlar bir seviyeye getirdi insanlıkları, artık tek bir muallimden, tek bir öğretmenden ders alabilecek seviyeye geldi insanlık. Ondan sonra bütün dinler tamamen hükmü kalktı ve İslamiyet'in hükmü gelmiştir. Ve bu da kainatın sonuna kadar, ya özür dilerim, dünyanın sonuna kadar, evrenin sonuna kadar, kıyametin gerçekleştireceği zamana kadar yeterli olan bir kitaptı. O yüzden başka dinlerin gerekliliği kalmadı ve İslamiyet gelmiştir. Bununla alakalı mesela ne diyorsun?
Bununla alakalı açıkçası bir şey diyemeyeceğim.
Anladım. Yani e, dediğim gibi mesela İslamiyet'in Kur'an-ı Kerim'in işte Kelamullah olduğuyla alakalı bahsettiğim ayetlerde mesela mucizevi ayetlerde bunlar gibi daha çok ayetler var. Örnek veriyorum, demirle alakalı ayetler var. İşte savaşların oluş e, sonucuyla alakalı gaybi ayetler var. Bazı insanların itikadi noktada ölümlerine haber verdiği ayetler var. Örnek veriyorum, birçok ayeti kerimede e, yaşayan e, özür dilerim, yaşanılacak olayı gaybi verdiği haberler var mesela. Bunları bir beşerin söyleme ihtimali yoktur. İşte ben buradan anlıyorum ki Kur'an-ı Kerim'i yazan, Kur'an-ı Kerim'in asıl sahibi olan zat normal bir beşer olamaz. Bir beşer bunları yazamaz. Anlatabiliyor muyum mesela demek istediğimi?
Evet, anladım.
Anladım. Peki bu senin için sorularına cevap olmadı mı mesela bu konuşma?
Oldu, düşündürücü oldu.
Anladım. Düşündürücü oldu. Peki yani bu noktada e, şunu demiyorum kesinlikle. Bundan sonra hiçbir şekilde araştırma demiyorum. Tabii ki İslamiyet'i araştırmak, aklındaki sorulara cevaplar e, bulma noktasında hareket edebilirsin. Hatta beraber de hareket edebiliriz bu konuda. Yani istediğim bütün sorulara daha sonrasından da cevap veririz. Ama biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki örnek veriyorum, karşında yüz kapılı bir saray var. Bu yüz kapılı sarayın bir tanesi kap- bir tanesi açık. Sen diyebilir misin ki bu saraya girilmez? Diyemezsin değil mi? Girilir sonuçta.
Diyemem.
Girebiliyorsun, bir tane kapı açık. İlla yüzünü açmaya gerek yok. Ben de sana diyorum ki gel İslami noktada bir adım atalım. Attıktan sonra sen yine araştırmaya devam et. Yine gel bana sor. Yine muhabbet edelim. Ama İslami dairenin içerisinde araştırmak daha mantıklı değil mi? Hiç olmazsa delil bulduğun bir noktada araştırıyorsun.
Evet.
Öyle değil mi? Peki beraber bir İslamiye adı, İslamiyet'e adım atsak olmaz mı burada?
Tamam, olur.
Tamam. Kelime-i şehadeti hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Beraber bir getirelim istersen. Sen bir getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Maşallah. Rabbim şehadetini kabul etsin inşallah. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Gel bir sarılalım.